Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son oyuncu oynuyoruz yine her zamanki gibi. Ama son oyuncuda Skyblock oynuyoruz. Şöyle göstereyim Skyblock. E, adamızı hemen size göstermem, göstermem lazım. Çok güzel bir adamımız var yani bence. Ya oğlum yazamıyorum. Heh. Evet, böyle marketimiz var. Guardian X P kasma arkadaşlar. Burada Guardian X P kasmamız var. Burada elmas sandık falan satıyor. Burada demir sandık satıyor. Demir sandık altı tane satıyor. dört tane kalmış. Bende bir tane var. Hmm. on altı tane varmış. Evet. Burada Mehmet satıyor bunları. Mehmet de arkadaşım benim. Yani tanıyor musunuz bilmiyorum. Az tanımıyoruz muhtemelen. Neyse. Burada kömür satıyor Mehmet. Burada ok, yağ, yağ satıyor işte. Blaze çubuğu. Ee, bir de şey. Neydi lan bunun adı? Ok işte. Burada şunları Mehmet satıyor. Şunları da ben satıyorum. Burada işte Farm falan satıyor. Burada kemik, kemik tozu diyorum. Kemik satıyor. Burada da şey şey e, name tag satıyor. Lan oğlum neydi bunun adı? Ben ya, isim etiketi satıyor. Burada ben bunları ben satıyorum. Burada stok yok yalnız. Ee, burada bizim chest'imiz var. Mehmet de böyle işte ne bileyim chest işte. Ee, sonra burada gereksiz eşyalar ya da eşya işte koyuyoruz işte onlara da. Bunu Mehmet koymuş muhtemelen. Ee, buraya da Mehmet koymuş. Hepsine. Neyse evet. Burada ya bunları boş verin. Şöyle hemen geçelim. Bugün e, kaktüs farmımız var bizim bir tane. Onları e, bir şey yapmamız lazım. Düzenleyeceğim onu. Ay, git. Neyse boş ver şuraya demir ev. Ay arkadaşlar ben Türkçem bak, kusura bakmayın. Buradan gidiyoruz. Evet, burada kaktüs farmımız var. Burada kaktüs yaptım kocaman bir tane. Buradan geleceğinizi buradan kaktüs kasacağınız, sonra geleceğiniz yerde sat yazacağınız. Ama şöyle bir sorunumuz var. Mesela sat diyoruz buradan. Çiftçilik. altmış dört kaktüs on kinasa satılıyor. Yani bu aşırı ama aşırı az bir para. O yüzden yani şu an daha satmıyoruz. Yani aslında Mehmet de bilgisayar açamıyor. Ve abisinden dolayı falan. Ee, yani burada bayağı ta tepeye kadar falan çıkarmaya çalışacağım yani. Ama bu aşırı uzun sürecek. Bu videoda tabii hepsini yapmayacağız. Şuraları doldururum. Bir de bir, bir kat daha, bir kat falan daha yaparım. Şu an param çok fazla az. O yüzden hmm, param az işte. Heh. Şurada benim kaktüslerim var. sekiz kaktüs. Şunu al. Şunu al. Şunu da al. Sonra başka şunu da al. Şunu al. Hatta dur şunları bırak. Bekle.
Dört yeter. Sonra şunları al. Bir demir kazmayla demir balta yapayım kendime. Ne olur muhtemelen keserim de zaten iş. Şöyle koyalım. Koy şunu. Neyse tamam. Şimdi kaktüs farmını yapmaya geçelim. Bak burada gene. Oğlum git lan, başımın belası. Benim baltam nerede yalnız? Balta yapmayı unutmuşum. Ya üf, bir de balta yapacağım iki saat. Yarım kalbim var. Bir balta yapmam lazım. Nerede? Yarım kalbim var. Öleceğim muhtemelen. Ölsem düşmez. Adamıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Dur. Adamıza gelin bence yani. Güzel bir marketimiz var bence. Biraz karma karışık olsa da X W ve M K M K T O yazarak bakın. M K M K T O. Burada bir şeyler yazıyor. Burada birinci kat karışık, ikinci kat yün, üçüncü kat flamalar, dördüncü kat odun, cam, ışık, kaktüs, beşinci kat tarım ürünleri. Bunu kıracağız. Bu beşinci kat en üst kat işte. O, onu önceden yapmıştım ben. Onu kırarım muhtemelen, çok gereksiz duruyor. Neyse, bir şey olmaz yine de. Hop. Böyle kaktüs farmımız burada. Kaktüs farmımı hemen bir görüştüreyim. Kaktüs, kaktüs. İyi ki bu merdiveni yapmışım ha. Yoksa hep altına iki saat blok koya koya çıkacaktım. Lan oğlum ya ne oluyor? Allah'ım. Ya oğlum ne kadar boş bir video oldu. Ya keserim de muhtemelen ya da hızlı geçerim ama çok boş bir video. Hemen gel, gel, gel. Oh, selamun aleyküm arkadaşlar yeniden. İki saat bir şeyle uğraştım. İki saat öldüm. Ee, Enderman'le savaştım. Bir şeyler oldu. Ama geldim sonunda yani. Ee, şimdi Kavra'dan kaktüs farmımızı yapalım hemen. Devam ettirmem lazım. Böyle hızlı geçelim. yüzde yüz hızlı geçerim yani artık. Oh! Ali sürmeyen, sürmeyen. Sen acı yemiyorsun ya Ali sürmeyen, sürmeyen.
Arkadaşlar bitti. <clears throat> Kaktüs farmımız, yani kaktüs farmımızın üçüncü katını tamamladık. Buralara böyle yaptım. Daha hoş duruyordu. Duruyor yani. Ee, şuradan hemen çıkalım, göstereyim size de. Çok yani çok ne yani yaptım işte. Böyle üç kat, bir, iki, üç, üç tane kaktüs şey. Dur şuraları kıralım. Hmm, evet bitti. De, başka hangi farmları yapabilirim? Yorumlara yazabilirsiniz. Yani değişik bir farm, yani farm da yapmak istiyorum açıkçası. Ama ne farm yapayım? Spawner'la alakalı bir farm yapayım arkadaşlar. Yani çünkü spawner, ee, şöyle sorun var, bir spawner alacak param. <clears throat> Param yani para biriktiremiyorum. Biriktirsem anca bir tane spawner alırım zaten. Mehmet bayağı bir biriktirdi, bir tane spawner aldı. O da çok bir işe yaramıyor zaten. Ee, şöyle göstereyim. Şuradan ineyim aşağıya. Şöyle yapayım. Ee, kaktüs farmı bu kadar işte. Ee, ya da adaya bir şeyler yapabilir miyim? Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, yani diyecek pek fazla bir şey yok. O zaman daha fazla böyle videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay ve burada da spawner var işte. Ee, hadi bay bay.